biz burada yaşıyoruz birlikte oynuyoruz <laughs> Bak pisi. biz bize benziyoruz <laughs> dostluğumuz Bakamazsın. sonsuz Biz her şey Yaşıyoruz bizimle oyna hadi En iyi dostlar <laughs> burada Merhaba i̇şte, işte biz Topsi ve Tim <gülüyor> Bugün <gülüyor> anaokulunda <gülüyor> son günümüz Ayakkabılarınızı giyin lütfen Topsy Peki anne. Team. Tamam anne. Bugün bizi okula Tony Welch'in babası götürecek. Son günümüzde hepimizin fotoğrafını çekecek. <laughs> Tony Welch geldi. Merhaba Paul. Merhaba Tony. Merhaba Joy. Herkese merhaba. Merhaba, Joy merhaba, teyze. Tony. merhaba. merhaba Tony. Merhaba. Merhaba Topsy. Neden formanı giydin Tony? Böyle fotoğraf çektirmek istiyorum. <laughs> Nedir o? Buna tripod denir. Sizin güzel bir fotoğrafınızı çekebilmem için makineyi sabit tutmaya yarar. Size kurabiye yaptık. Aa. Bugün çekeceğiniz fotoğrafa teşekkür için size özel bir tane yaptık. Çok naziksiniz. Şuna bakın. Güneş şeklinde. Çünkü bugün okulunda güneşli bir fotoğraf çektirmeyi umuyoruz. Ben de umarım. Şunun tadına bir bakalım. Hmm. Çok oh, güzel. Ben telefona bakayım, siz bekleyin. Tamam. Hadi tutmaca oynayalım. Bana Tony. Şimdi de bana Topsi. Aa, Bayan Maple arıyor. Alo. Hadi Tim. Hadi ama. Hayır, hayır tam çıkmak üzereydik. Aa. Peki. Gerçekten mi? Tamam, haber verdiğiniz için teşekkür ederim. Evet, ben herkese söylerim. Tamam, teşekkür ederim Bayan Maple. Hoşçakalın. Bayan Maple ne dedi anne? Anaokulu binasının çatısında eşek arısı kovanı bulmuşlar. Aa, çok güzel. Vay canına. Çok üzgünmüş ama anaokulu bugün kapalı olacakmış. Aa, bu çok kötü. Neden? Binada eşek arısı kovanı varsa hiçbiriniz orada oynayamazsınız. Bayan Maple sizi güvende tutmak zorunda. Hmm, tabii ki. Ama bugün anaokulunda son günümüzdü. Şimdi babam sınıf fotoğrafımızı çekemeyecek. Haksızlık. Buldum. Tony sen burada kalıp bizimle oynayabilirsin. Evet. Anaokulunun son gününü evimizde geçiririz. Evet. <laughs> Ve şimdi çevredeki diğer çocukları da ararsanız fotoğrafınızı çekebilirim. <laughs> evet. Olur mu anne? Lütfen. Lütfen lütfen, Lütfen. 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 Bence bu harika bir fikir Top Sivet'im. Hemen Bayan Maple'ı arayıp herkese anaokulunun son günü için buraya çağırmasını söyleyeceğim. Yaşasın. <laughs> bayan Maple anaokulunu bizim eve taşımaya seve <laughs> seve evet dedi. Biz Herkes geldik. geldi <laughs> hazır mısınız? Hadi. Buyurun. Ve bütün arkadaşlarımızın. Böyle gelin lütfen. <laughs> <Çok gülüyor> <var. gülüyor> <laughs> Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. <laughs> Hoş, <laughs> Hoş geldiniz. <içine> <laughs> Hoş geldiniz. Her zamanki gibi hal. Tamam Topsy. Şimdi ayağa kalkıp seni okulda en mutlu eden şeyi anlatır mısın bize? Beni okulda mutlu eden şey... Arkadaşlarımla oynamak. Evet. evet. Aa, ne hoş. Teşekkür ederim Topsy. Tamam Kere sıra sende. Ayağa kalkıp seni mutlu eden şeyi söyle. Beni anaokulunda mutlu eden şey... ...konuşan hayvanların Komik hikayelerini dinlemek. <laughs> Onları ben de seviyorum Keri. Teşekkür ederim. E, sıra sende Tim. Beni anaokulunda mutlu eden şey... E, atıştırma saati. <gülüyor> <Evet>. <gülüyor> atıştırma saatini hepimiz severiz değil mi? Uslu durursanız belki bugün de atıştırma saati yaparız. Bayan Maypole kabul ederse... Şimdi atıştırma saati olabilir. Evet. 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 harika. Teşekkür ederiz çocuklar. Acaba bugün ne yiyeceğiz? Topsi ve Tim'in annesinin özel bir Bütün ikramı bu kurabiyeli. var bize. Size Topsi ve Tim yaptı. Oh, ne, oh, güzel. Oh, oh. Güzel. ne güzel. ne kadar güzel. Al bakalım Kerim. Bakayım. Kim kurabiye ister? Ben ben, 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 de istiyorum. Bütün arkadaşlarımız birer kurabiye aldı. Tamam. Ve geriye evet. sadece Hı. işte, bir kurabiye kaldı. Çok güzel oldu değil mi? Bak bu bayan Maypole özel kurabiyemiz. Bu sizin için. Gülümseyen kurabiye. Çok güzel. Çok teşekkür ederim. Tıpkı sizin gibi gülümsüyor. Aa, teşekkür ederim Topsy ve Tim. Mm. Mm. Harika tamam. olmuş. Tamam. Kim içecek ister? Hı. Ben. Ben isterim. Harika. Mm. Kurabiyeleri yiyip meyve suyumuzu içtikten sonra ne yapacağız bayan Maple? Evet. Hazırsanız açıklayacağım. Atıştırmayı bitirdikten sonra çok özel bir fikrim var. Alın bakalım şunu güzelce yayın. Teşekkür ederim. Bayan Maypol mutfakta büyük bir el resmi yapmamızı istedi. Mükemmel Annem kağıt harika. buldu. Biz de boyaları çıkardık. Önce bir e, tamam. yaptı. Harika. Tamam. Ha, Şimdi kim yapacak? Ben, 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 ben. Tamam sırayla hepiniz yapacaksınız. <laughs> Hadi Çok sen de yap tatlım. Çok güzel. Tatlanın. Elim mavi oldu. Evet işte böyle. Bayıldım. <laughs> oh. Çok güzel oldu <laughs> Şuraya bak. Harikasın. Harika. Senin elin mi? büyük. Evet sen de Evet. Hepimizin el iziyle kocaman bir resim yaptık. Evet harika. Çok güzel aferin. <laughs> ellerime bak anne tertemiz oldu. Harika mis gibi gidip bayan Maypole'a göster. <laughs> Gel bakalım. Bayan Maypole ellerime yıkadım. Tertemiz harika. Bunu bahçeye çıkarmama yardım edebilirsin. Hadi Wendy'ye git pelerini. Bahçeye mi? Neden bahçeye çıkıyoruz? Çünkü Tony'nin babası bahçede özel sınıf fotoğrafımızı çekecek. Hadi bakalım. Yaşasın. Yaşasın! Yaşasın! <laughs> Bunu çok dikkatli taşıyın Topsy. Evet işte oldu. Harika. Dikkat edin. Bahçede fotoğrafımızı çektirmeye Herkes hazırlandık. Hazırladık. Hadi çocuklar çabuk çabuk. İşte böyle hepiniz gelin hadi. Herkes, herkes gelsin tamam. Başını kaldırsın. Hepimizin elleri üzerinde mi? Harika tamam. Bu çok güzel olacak. Tamam o zaman. Siz hazırsanız ben de hazırım. Fotoğrafı daha çekme baba. Tim ellerini yıkıyor. Merak etme Tony. Tim de fotoğrafta olacak. Hepiniz olacaksınız. Hadi Tim. Hadi Tim. Hadi Tim hadi, hadi Tim. Tim. Şimdi sınıf fotoğrafımız için hazırız. Evet hazır olun. okulunun son gününü burada geçirmemiz için bizi davet ettiniz. Teşekkür ederiz Topsy ve Tim ve tabii anneleri. Çok özel bir sınıftınız ve hepinize büyükler sınıfında başarılar dilerim. Şimdi herkes kameraya bakıp anaokulu desin. Hadi bakalım. Anaokulu. Aa, bak Aa, bu harika. Bu, Aa, harika. Tamam biraz daha çekelim. Evet herkes tekrar anaokulu desin. <laughs> i̇şte oldu. Üç deyince. Bir, herkes iki, üç. Evet. çok güzel. Tamamdır. Evet. Çok güzel. <laughs> harika oldu. duruyor. Evet, bu harika. Herkes evine gittikten sonra Tony'nin babası bize fotoğrafları gösterdi. Herkesin komik surat yaptığı fotoğrafı çok beğendim. <laughs> evet. O çok güzel değil mi? Anaokulunun son gününü evimizde geçirmek çok hoşuma gitti. Bir daha anaokuluna gidemeyeceğimiz için üzgünüm anne. Aa, ama hep beraber büyükler okuluna gidince mutlu olursun. Evet. <laughs> Bütün arkadaşlarımla beraber ilkokula gitmek için sabırsızlanıyorum. A bakın bu çok güzel. O zaman Tony dedi ki: Ben, ben sizinle, sizinle aynı ilkokula, aynı ilkokula gitmeyeceğim. gitmeyeceğim. Ben sizinle aynı ilkokula gitmeyeceğim, top sevetim. Neden? Neden? Biz taşınıyoruz. Bu yüzden başka bir büyükler okuluna gideceğim. Öyle değil mi baba? Evet, bu doğru Tony. Yeni evimiz buradaki ilkokula çok uzak. Bu yüzden Tony başka bir okula gidecek. Bu haksızlık. Ah, Tim. Üzüldüğünü biliyorum ama Tony'yi yine sık sık göreceğiz. Ayrı kalmazlar değil mi Paul? Evet, tabii ki söz veriyorum. Hafta sonlarında Hı -hı. mı? Okul tatillerinde mi? Evet. <gülüyor> Daima. <gülüyor> yaşasın hadi dans edelim. Daima sosyal. Gerçekten <laughs> çok iyi arkadaşsın. Hadi. İşte anne. La, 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 Böyle la, la, <laughs> la. Merhaba. Merhaba. Hafızanız güçlü müdür? Bugün neler yaşadığımızı hatırlayabilir misiniz? Topsi ve hafıza oyununa hoş geldiniz. Haydi oynayalım. <laughs> Bugün anaokulundan bütün arkadaşlarımız bize geldi. Tony Welch ne giyiyordu hatırlıyor musunuz? Futbol forması mıydı? Yoksa yeni okul forması mı? Cevap yapboz parçasının arkasında. Bildiriniz. Cevap futbol forması. Şunu izleyin. Merhaba Joy. Herkese merhaba. Merhaba. Merhaba Joy teyze. Merhaba. Merhaba Tony. Merhaba, Tony. Tony. merhaba, merhaba Topsy. Neden futbol formanı giydin Tony? Böyle fotoğraf çektirmek istiyorum. Tebrik ederiz. Çok eğlenceliydi. Yarışın.